Yumuşacık bir et yapıyoruz. Parça etlerimizi bir tane maden suyuyla ıslayıp bekletiyoruz. En az on beş yirmi dakika bu şekilde bekletelim. yirmi dakikanın sonunda bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir tatlı kaşığı kadar da karabiberimizi ekleyip etimizi karıştırıyoruz. Ben bunun için düdüklü tencere kullanacağım. Daha yumuşak ve daha lezzetli olması için düdüklü tenceremize etlerimizi yerleştiriyoruz. Suyunu koymuyoruz arkadaşlar. Zaten beklettiğimiz için yeterli suyunu almış oluyor. Kapağımızı kapatıp yaklaşık bir saat kısık ateşte etimizi pişireceğiz. Yemeğimiz pişti. Hiç su koymamamıza rağmen etin kendi suyuyla gördüğünüz gibi etimiz pişti arkadaşlar. Yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Yorumlar kısmından yaptıktan sonra görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten çok lezzetli bir et yemeği oluyor. Tandır tadında buğulama kesinlikle tavsiye ederim. Hoşça kalın.